Alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar. Onun alemlere rahmet olarak gönderdiği Muhammed Mustafa'sına, aline, itretine ve onların izinden giden cümle ashab-ı güzine sonsuz salat ve selam olsun.
Amin.
Bütün kardeşlerimize, izleyenlerimize selam olsun. Cümle şehitlerimize ve haseten 22 Aralık 1914 Sarıkamış'ta
Evet.
o dağ soğuğunda, Sarıkamış'ın soğuğunda şehit olan 90 bin ecdadımızın Cenab-ı Hak ruhlarını şad eylesin.
Donarak deme. Amin.
Onların şefaatlerine bizleri nail eylesin. Şimdi Asr suresi sahabe-i kiramın birbirlerine okudukları surelerden biridir.
Değil mi?
Karşılaştıkları zaman okudukları surelerden ve Cenab-ı Hakk'ın da yeminle başladığı surelerden biridir.
Asra andolsun değil mi?
Asra andolsun. Asır kelimesi suyunu sıkmak demek. Ve posasını çıkartmak. İnsanoğlu zaman içerisinde işte kaç sene yaşamışsa o yaşadıkları süreçte hayata dair her türlü yapacağını yapar. O 80, 60, 50 neyse ortalaması o günlerde bütün ruhundan, bedeninden çıkacak nüveleri, hizmetleri, hikmetleri ortaya koyar. Ondan sonra ruhu ahirete uruc eder, ahirete göç eder. Bedeni, posası dünyada kalır. Ve yine sadece insanoğlu değil, bütün bir insanlık, medeniyet de öyle. Şu anda bakıyorsunuz 100 yılda bir devir değişiyor. 100 yıl sonra gittiğimizde 100 yıl önceki insanları göremiyorsunuz. 80'de, 90'da eskiden 100 yaşında insanlar vardı. Bakıyorsunuz 90 bitti. Ve o 100 yıl artık onu bütün insanlığı adeta yok etmiş, ortadan kaldırmış ve Asr suresi adeta o 100 yılı Cenab-ı Hak dikkate alarak asra yemin olsun diyor.
Evet.
Bir başka hikmet de Asr suresinde vel asr, asra yemin olsun ifadesi günün sonuna doğru olan kısım demek. İkindi sonrası. İkindi sonrası bizde sanki böyle karanlığa doğru gidilen güneşin battığı an gibi düşünülür. Ama İslam'da gün güneş battıktan sonra başlar. Yani hayatın tam umutların bittiğini düşündüğümüz yerde, bütün karanlığın zifirleşmeye başladığını düşündüğümüz anda Allah bir başka büyük umutla Kulunu hayata davet eder ve o ana yemin olsun diye yemin ediyor. Bir de bütün bunları zamanın sahibi ve kendi devrinin insanların hidayetine, güzelliğine, hikmetine vesile olan böyle güzel bir asra, ahir zaman manasında asra yemin olsun. Müfessir-i kiram bunu da beyan ederler. Bir de bütün bunların bu olayları tedvir eden, koordine eden, döndüren ve her an tecelli eden. Külle yevmin huve fî şe'n. Yüce Allah her dem tecelli halindedir. Kuluna tecelli halindedir. Varlığa tecelli halindedir. Ve o oluşu devam ettirir. O tecellisini çektiği anda alem yok olur. İşte bu an sahibine anları peşi sıra dizip onu zamana, ömüre, çağa çeviren Allah kendi zatına yemin ediyor. Nedir? İnnel insane lefî husur. İnsan kelimesi burada elif lamla gelmiş. Halbuki insanla ilgili daha önce bir bilgi verilmemiş, ayetin önü yok. Burada belagat sahipleri der ki elif lam takısı istigrak içindir. Yani bir insan değil, medeniyet, insanlık manasında.
Bütün insanlar için.
Bütün insanlar helak olmuştur. İnsanlık nev'inden her kim varsa hüsrandadır. Hasare iflas etti, battı, hüsrana düştü. Kur'an-ı Kerim'de hasare kelimesi ticari manada hiç kullanılmaz.
Doğru.
Hasare manen yok oldu. O bütün umutlarını, ufkunu, bütün sermayesini, geleceğini, dünyasını, ahiretini kaybetti manasında.
Manen ve ruhen değil mi?
Manen ve ruhen kaybetti. Bütün insanlık hüsrandadır. Devam ediyor, istisna getiriyor. İllellezîne âmenû. İman edenler müstesna. Emine kelimesi, emune kelimesi, güvende olmak, güven vermek, inanmak, dayanmak, emniyette olmak, karşıdaki insana emniyet telkin etmek. Yani selamet, emniyet ve güvenle ilgili ne kadar güzellik ve bereket varsa.
Selamın içindeki mana da budur değil mi?
Tabi selamın içerisindeki mana müminin emine ifadesinde, fiilindeki mana ile aynıdır.
O emniyette olan insan niye emniyette? Çünkü o kendisini yaratan ve bütün alemi, bütün kainatı yaratan Rabbinin bendesidir. Ona sevdalıdır. O ona bağlıdır. Ve ona bağlı olduğu için, ona sevgili olduğu için, ona sevdalı olduğu için o Rabbinin yarattıkları da onun için kıymetlidir, değerlidir. Bu bakımdan mümin insan elinden ve dilinden bütün insanların emniyette olduğu kimsedir.
Ne kadar güzel özlü söz değil mi?
Tabi. Mümin insan elinden ve dilinden bütün varlığın emniyette olduğu insandır. Şimdi bu imana bizim erişmemiz gerekiyor. Bu imanı yaşamamız gerekiyor. Eğer bu imana erişmezsek ne olur? Cenab-ı Hak kulun amellerini böylesi bir imandan mahrum olursa kabul etmez. Bu bakımdan iman kulu Rabbine bağlayan, kulu insanlara, kendine, kendi eşdeşlerine, kardeşlerine bağlayan, kulu varlığa bağlayan en büyük bağ olarak takdim eder. Bu sebeple mümin insan dediğimiz zaman gerçekten güvenilir insan. Ama hocam ya dünya o kadar değişti ki bu güven kayboldu. İşte bu güvenin kaybolması kulun Rabbi ile olan iman bağlarının zafiyete uğraması sebebiyledir.
Hüsrana düşmemizin sebebi de budur.
Tabi. Eğer bu imana kul adım adım giderse, insanlar bu güvene, bu emniyete, bu selamete doğru koşmanın, bu umuda doğru koşmanın bereketini yaşar iseler, o zaman iflas etmekten, batmaktan, hüsrana düşmekten kurtulurlar. İstisna budur zaten. İllellezîne âmenû. Onlar iman ettiler. Bitmedi. Ve amilus salihat.
Ya.
Salih amel işleyenler. Salih amel. Salih kelimesi de tortusuz, tertemiz, lekesiz, katkısız, evet, natürel.
Katıksız diyoruz ya, natural değil mi?
<laughs> Natürel. Hatta organik.
Organik.
Hatta bal içinde bunda hiçbir şeker yoktur derler ya.
Saf.
Saf bala asal salih denir. Salih bal. Arı bal, natürel bal. Salih amel dediğimiz zaman bir insanın iman ehli olarak, mümin olarak İnsanlığın hayrına, kendi nefsinin hayrına, ailesinin hayrına, cemiyetinin hayrına, hayvanların, çevredeki varlıkların iyiliğine ve Rabbi ile olan hukukunda, Rabbinin emirleri ve nehileri hususunda onu incitmemek gayretinin tamamına salih amel denir. Biz şimdi salih amel diye düşündüğümüzde işte namaz kılmayı hep düşünürüz. Oruç tutmayı düşünürüz. Hacca gitmeyi düşünürüz. Adeta insanoğlu İslam'ın o evrenselliğini 3-4 tane ibadete hapsedip onun dışında bir hayatın güzelliğini yaşanmaz hale dönüştürüyor.
Kısır bir döngünün içine hapsetmişiz kendimizi, değil mi?
Hayır. Tabi, tabi. Kul ibadetiyle, namazı ile Rabbi arasında o düzeni sağlar ve o ahlakıyla insanlarla olan, hayvanlarla olan, çevreyle, varlıklarla olan ilişkisini gerçekten uyumlu hale getirir. Salih kelimesi aynı zamanda uyumlu manasındadır. Salih amel dediğimizde
Aykırılık taşımayan, değil mi?
taşımayan ve fıtrata uygun, her bir insanın karşılaştığında, yaşadığında, gördüğünde rahat ettiği, kabul ettiği, hazmettiği ve güzellikle, iyilikle karşıladığı amel.
Ve görmekten mutlu oldu, değil mi?
Mutlu olduğu amel. Hayata hep güzellikler katan amel, salih amel. Bu bakımdan salih amelin birinci şartını İslam alimlerimiz derler ki imandır. Çünkü imanla birlikte amel salih olur.
Ya.
Kul imana ermekle bu kapıdan girer ve arkasından Allah'ın da efendim kendisine tavsiyelerini yerine getirirse o hüsrandan kurtulur. İmam Naki aleyhisselam der ki, dünya der bir pazar alanıdır.
Ya.
Kimisi kar eder, kimisi zarar eder. Eğer biz bu dünya pazarına besmele ile başlarsak, yani hayatın başlangıcı iman, çünkü ezel, bezmi ezeldeki misaktır, söz vermedir.
Ahitleşme.
Ahitte o ahitleşmeyi hatırlamadır. Bismillah iman ile başlarsa onun artık yürüyüşü, Rabbine koşması onun salih amelleridir. Çünkü o Rabbini incitmeyi istemez.
Ya.
Ve Rabbinin sevdiklerini, Rabbinin yaratıklarını da incitmeyi istemez. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Siz bir yere bir misafirliğe gitseniz, Gittiğiniz hanenin sahibi, çoluk çocuğu sizin çok sevdiğiniz biri olsa, hanenin sahibi evet çok sevdiğiniz ama belki çocuğunu tanımıyorsunuz veya kapısındaki kedisi bile. Siz o haneye misafir olduğunuzda o hanenin sahibine hürmeten çocuğuna da kedisine de hürmet gösterirsiniz.
Hoşunuza gitmese bile değil mi?
Tabii. Çünkü siz o hanenin sahibiyle aranızda çok büyük bir sevgi bağı var. O hane sahibinin hatırına
Ona ait olan ne varsa,
ne varsa sizin gönül dünyanızda bir güzel yer bulur. Yeryüzü, kainat, insanlar, hayvanlar, cemaat, çevre, bütün varlık hepsi Allah'ın tecellisidir, yarattığıdır, mahlukatıdır. Ve Cenab-ı Hak her birine hayatiyetini devam ettiriyor. Kabul eden etmeyen, isyan eden etmeyen herkese. Mümin insan odur ki o hanesinde bulunduğu ama kendisinde çok sevdiğini ikrar ettiği Rabbinin diğer varlıklarına da hürmette, saygıda kusur etmez ve onlara emanet, Allah'ın emaneti olarak nazar eder. İşte bu imanla adım atan kul salih ameline adım atmış olur. İmam Naki Efendimiz, Ali Naki Efendimizin dediği gibi o zaman bu dünya pazarında kul kar etmeye başlar. Çünkü kulun attığı adımların karşılığını kullar değil. Kullar takdir etmeyebilir. Allah takdir ediyor.
hatta kâr ederken kâr da ettirir değil mi?
Tabii, tabii kul hem kendisi kar eder hem de vesile olduğu insanların haliyle efendim hallenerek, onlara vesile olarak, onlara yol göstererek, onlara el tutarak, sahip çıkarak madden ve manen o karları katlar.
Faydalı kul.
Ve kendisi kar ederken etrafındaki insanların da manen kar etmelerini sağlar.
Ya.
Burada kıskanç olmaz, burada cimri olmaz. Gönül cimrisi değildir.
Öyle bir derdi de yok zaten.
Öyle bir derdi de yok. Ve gerçekten nefsinin bu cimriliğinden arınmış olan kurtulmuştur. Ve men yuqa şuhha nefsih diyor ayet-i kerimede. Kim nefsinin bu cimriliğinden korunursa o gerçekten huzur bulmuştur, felah bulmuştur. Bu gönül cömerti insanların gönül dünyasında sadece kendileri yok. En yakınlarından başlayarak kan bağları ile, din bağları ile, kardeşlik ve insaniyet bağları ile Ve fıtratın bağları vardır. Allah'ın yarattığı bağlar ile kendi aralarında bağı olan ne kadar varlık varsa her birinin onun gönül dünyasında bir yeri var, bir güzelliği var, bir efendim işareti var.
O hiç değişmez değil mi?
Değişmez. Onun derdi, telaşı, gayreti hep Rabbinin rızasını kazanıp o Rabbinin diğer yarattıklarla olan iletişimini güzelleştirmek. Sadece kendi iletişimini değil.
Evet.
O insanlar da Rabbi ile iyi olsun, güzel olsun diye gayret gösterirler. Ve bu gayretin de karşılığını bizzat Allah verir. Bu bakımdan salih amel dediğimiz zaman ne insanın kendi gönül dünyasını, ne aile hayatını, ne çevresini, ne yaşadığı dünyayı fesada uğratmayan amel demek. Salihin zıttı fesat çünkü. Bozmayan, bozguna uğratmayan ve insanların gönüllerine dokunan amel demek salih amel. İllellezine amenu ve amilus salihat. İşte bu imandan sonraki salih amel. Ha bunu inkar ederse kul, şayet Rabbini inkardan başlarsa o zaten haddini bilmeyen kuldur. Onun ne dünyadaki ne ahiretteki yakarışı da makbul değildir. Çünkü o nankördür. Kefere, küfür ifadesi örten demek. Allah'ın kendisine verdiği nimetleri örten, setreden, gizleyen, bütün varlığın sahibini setreden demek. Nankör demek. Bunun için de ayet-i kerimede وَمَا دُعَاءُ الْكَافِر۪ينَ اِلَّا ف۪ي ضَلَالٍ. İnkarcıların, nankörlerin yakarışları boştur diyor. Çünkü kul olarak sen seni yaratan Rabbinin yüceliğini ikrar edip Ya Rabbi sen varsın diyerek onun yaratıklarına merhametle, şefkatle yaklaşmazsa kul, o zaman nankörlüğün büyüğüne doğru sürüklenir.